Yakalandım kendime. Bir tufan bu. İçim dışım aktı. Göz kapaklarımın üzerindeki ağırlık kalktı. Kapılıp gidesim var. Sonsuza dokunabilenlere dinleyesim var. Gerçeği aldım yanıma. Dolasım var. Ne fayda benden şu dünyaya bilesim var. Kanat çırpan yalnızca ben miyim diyesim var. Yılmadan savrulduğumuz nice hikayelerimizi anlatırız. Rağmen yolu hissetmek marifetmiş. Adanmışlık değil, ötesi, idrak sahası. Yastığımın yumuşak yüzü, serinliğin ortasında ılık bir nefes. Gül yaprağı dilimde. Hemen sordum. Bu alevli alemin ortasında nasıl kaldık böyle? Bizi aşan niyetlerin neferi nasıl olabildik öyle? Gerçeğin aynasında avunabilir miyiz? Her şeyi düşlediği sedanın dokunuşuna saklayan insanoğlu, kendini çoğu vakite ayıran insan evladı. Ne yapsın? Arzulardan güç alıyor. Almasın mı? Olabilir mi başka türlüsü? Mümkün mü? Doğru sorulara gerçek cevaplar hayatın içinde. Görebilir elbet meyleden farklı biçimde. Bıraktım benliği senliği diyorsun. Orada ne olup bitiyor onu seyrediyorsun. Yerindesin, kımıldamıyorsun. Derinlik sarhoşluğu var deneyiminde, bunu iyi biliyorsun. Adımları sıçrayışlara çevirebilirsin. Yalnızlığı satarken yakalanıyorsun. Bir ahenkli tezgah kurmuş bize aklımız. Her şeye dayanabilmek adına tabii ki bu oldurmalarımız. Ne çaba, epey telaş içinde, gayretli şu halimiz. Ömürle sınırlı sanılan varlığımız. Gelmeden hemen önce kül olmuş yasımız, avazımız. Sahte kahırların içinden geçip aygınlığa vardığımız olmuştur hani. Gerçeğin aynasında gördüm sanıp kendimizi savrulduğumuz da olmuştur hani. Bir elimiz göğe uzanırken diğer elimiz toprağa dokunmuş, nefesimizi tuttuğumuzu fark edip geçmişle beraber bıraktığımız da olmuştur. Usandığım oldu herkes gibi. Kustum ortalığa, evet. Utandım. Çok utandım. Ama hiç utanmadığım hallerim de oldu benim.
Mahcubiyetlerim, mütemadiyen prangalarım. Ölümün soğuk teri derin sessizlikte duyulur. O içimizdeki uslanmaz gezgin serseri işte o anda durulur. Hissedişlerimiz ferfecir iken insan yolda hep isteklerle doğrulur. Gebe kalır düşlerine, kendini bulabilirse bulur. Göçebe ruh dünyaya sığmaz desek yeridir. Gezsin boyut boyut, belli ki ancak dinlenmeyen güneşin sesi o şekilde duyulur. Dünyada ne arıyor olduğunu bilmeyenler var. Yaşama hevesindeki güzelliği duyanlar. Hala açılmamış barajın kapakları. Düş kurup uyuyanlar. Herkese yetecek kadar her şey varken açlık var, susuzluk var. Kendinden bir şey atfetmeye doyamayan, benliğe hayran olup sarınan insan var. Anlamak hayli kıvam ister. Daldım soğuk suya dersin, oldum buz. Koysan elini erir giderim. Aslen kıymet bilmeyen ne varsa dünyada ona alınmış olduğumu bilirim. En çok da kendime diyebilirim. Geldi geçti ama velakin yalnızlık senfonisine selam veririm.